Sağ ol babacığım. Anne.
Ver şunu bana.
Hayır vermem.
Ver dedim sana!
Ne bağırıyorsun be?
Ver!
Tamam bana.
Ver şunu!
Sağ ol babacığım. Anne.
Ver şunu bana.
Hayır vermem.
Kapanın kapanın.
Sağ ol babacığım.
Kaç dakika kaldı ezana? Vallahi buralar hep dutluk. Ay bu yine sahurda su içmedi mi? Kuruduk be kardeşim, kuruduk. Yengene acil bir açtı şeftali. Okunmadı kardeşim daha, okunmadı.
Aşk vermiştin, ne yaptın?
Bari Ramazan'da aşk acısı çekme be. Abicim olan bana oluyor. Zaten tüttüremiyorum. Bak beyler bana yine ateş bastı ya. Bu ne yaptı sahurda? Poğaça vişne suyu mu yaptı? Ne yaptı? Uyanmıyor ki. Uyansa yiyecek, uyanmıyor. Uyku en önemli gıda kardeşim. Kardeşim sendeki bu güç hevesi ağzımıza sıç. Okundu mu? Okundu mu? Okundu, okundu. Yolla. Hadi yolla gelsin. Beyler ne oldu ya? Beyler vallahi hiç bana bakmayın. Hep bunun yüzünden. Oo, okundu okundu. Bir su içeydim bari. Sağ ol ya. Allah razı olsun. Zahmet oldu.
Sağ ol babacığım.
Bu sana lazım mı? Yo, al senin olsun. Ben bununla var ya oyuncak bebeğime araba yaparım. Yo, bana lazım. Bu sana lazım mı? Yo, al senin olsun. Ben bununla var ya oyuncak bebeğime araba yaparım. Yo, bana lazım. Bu sana lazım mı? Yo, al senin olsun.
Hey girl, you like me a little bit?
No.
Ne akşama kadar Instagram, YouTube, TikTok. Gülme lan! Ne akşama kadar Instagram, YouTube, TikTok. Gülme lan! Ne?
I just wanna roll.
Babam arıyor. Efendim baba.
Kızım neredesin sen?
Merve'lerdeyiz baba, ders çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapayım, ben de diskodayım işte. Arkandaki masalarda bir şey içiyorum. I just wanna rock.
Aa, babam arıyor. Efendim baba.
Kızım neredesin sen?
Merve'lerdeyiz baba, ders çalışıyoruz. Sen ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapayım, ben de diskodayım işte. Arkandaki masalarda bir şey içiyorum. I just wanna rock. Al al al.
Oğlum al şunu.
Al senin.
Bu kadar çirkinleşme.
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya? Estetik burnum ya.
Al al al.
Oğlum al şunu.
Al senin.
Bu kadar çirkinleşme.
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya? Estetik burnum ya.
Al al al.
Oğlum al şunu.
Arkadaşlar şimdi kardeşim benim telefonumdan öğretmene mesaj atmış. Göstereyim mi?
Az önce bir arkadaş mesaj atmış. Videoların çok güzel.
Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Öldürme beni. Allah çok iyi aklıma geldi. Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Öldürme beni. Allah çok iyi aklıma geldi. Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Öldürme beni. Allah çok iyi aklıma geldi. Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Öldürme beni. Allah çok iyi aklıma geldi. Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var. Öldürme beni.
Şaka mı? Bu şaka mı? Kahve şaka mı? Abi şaka mısın? Bu şaka mı? Abi bu at şaka mı? Sen şaka mısın? Şaka mı? Şaka mı? Şako. Evlenmem şaka mı? Abi çocuğum var şaka mı?
Yaşlılık şaka mı?
Eee şaka mı? Şaka mı? Bu şaka mı? Kahve şaka mı? Abi şaka mısın? Bu şaka mı? Abi bu at şaka mı? Sen şaka mısın? Şaka mı? Şaka mı? Şako. Evlenmem şaka mı? Abi çocuğum var şaka mı?
Yaşlılık şaka mı?
Eee şaka mı? Şaka mı? Bu şaka mı? Kahve şaka mı? Abi şaka mısın? Bu şaka mı? Abi bu at şaka mı? Sen şaka mısın? Şaka mı? Şaka mı? Şako. Evlenmem şaka mı? Abi çocuğum var şaka mı?
Yaşlılık şaka mı?
Eee şaka mı?
To the sky, 'cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. Shining up to the sky, 'cause we got the fire, Fire, yeah, we got the fire, fire, fire.
Şaka mı?
Shining up to the sky, cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire. Shining up to the sky, cause we got the fire, fire, fire. Yeah, we got the fire, fire, fire.
İstemiştim.
Shining up to the sky.
Ya ne yapmış olabiliriz? Az önce aradın ya. Ya ne yapmış olabilirsin? Az önce aradın ya. Ya ne yapmış olabilirsin? Az önce aradın ya.
Akşam da kızlar sinemaya gidelim falan diyordu ama yani muhabbete göre belki gideriz, belki gitmeyiz. De biraz yavaş yürüsene kanka, yetişemiyorum. Sonra oradan sinemaya geçeriz. Kanka birazcık yavaş yürüsene. Kanka yavaş yürüsene. Oğlum kaçla yürüyorsun sen, azıcık yavaş yürü ya. Kanka buradan bizimkilerin yanına geçeriz. Akşam da kızlar sinemaya gidelim falan diyordu ama yani muhabbete göre belki gideriz, belki gitmeyiz. De biraz yavaş yürüsene kanka, yetişemiyorum. Sonra oradan sinemaya geçeriz. Kanka birazcık yavaş yürüsene. Kanka.
Oğlum bizi batırdın ya.
Ya neyi batırdım ben yine?
Neyi niye batırdım ya? Saatte bir defa sıçılır mı oğlum ya?
Aman be ya, ne taktınız kafanıza bu kadar?
Neyi takma? İnsan bir beş saatte bire falan çıkartır bari.
Benim canım böyle istiyor, işinize gelirse. He, uykum geldi, dağılın ya.
Bak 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 laflara bak laflara. Allah'ım ya, tak şunu ya.
Oğlum bizi batırdın ya.
Ya neyi batırdım?
Bu da diğer arkadaşım tavuk.
Neden tavuk ben oluyorum ya? Diego tavuk olsun.
Bak bu benim arkadaşım köstebek. Bu da diğer arkadaşım tavuk.
Neden tavuk ben oluyorum ya? Diego tavuk olsun.
Bak bu benim arkadaşım köstebek. Bu da diğer arkadaşım tavuk.
Neden tavuk ben oluyorum ya? Diego tavuk olsun.
Bak bu benim arkadaşım.
Bir vururum arkadan çıkar. Onun çatına vururum ben. Ben pek tabii sakinim. Ay yaşıyorsan beni. Alo. Allah'ım yarabbim delireceğim ya. Sen konuşma. Burnuna bir vururum arkadan çıkar. Onun çatına vururum ben. Ben pek tabii sakinim.
Ay niye açıyorsun sen beni? Alo. Allah'ım yarabbim delireceğim ya. Sen konuşma.
Benzediği organa iyi geliyor. Mantar duyma kaybını engeller. Ceviz hafızayı güçlendirir. Çilek diş sağlığınız için olmazsa olmaz. Havuç gözlerin bozulmasını engeller. Fasulye böbrekte taş ve kum oluşumunu engeller. Ve domates kalp hastalıklarını engeller. Bu görmüş olduğunuz yiyecek
Günaydın abi, ne haber? Oo iyi, senden ne haber? İyi, ne olsun? İyi, nasıl gidiyor? Koşturuyoruz öyle. Evdekiler nasıl? Onlar da iyi, sağ ol. Sen arabayı sattın mı? Yok abi, ilanda hala. Bana kaça satarsın? İkiye bırakırım. Bir sekiz yüzden fazla vermem. Günaydın abi, ne haber? Oo iyi, senden ne haber? İyi, ne olsun? İyi, nasıl gidiyor? Koşturuyoruz öyle. Evdekiler nasıl? Onlar da iyi, sağ ol. Sen arabayı sattın mı? Yok abi, ilanda hala. Bana kaça satarsın? İkiye bırakırım. Bir sekiz yüzden fazla vermem. Günaydın abi, ne haber? Oo iyi, senden ne haber? İyi, ne olsun? İyi, nasıl gidiyor? Koşturuyoruz öyle. Evdekiler nasıl? Onlar da iyi, sağ ol. Sen arabayı kaça satarsın? İkiye bırakırım. Bir sekiz yüzden fazla vermem. Günaydın abi, ne haber? Oo iyi, senden ne haber? İyi, ne olsun? İyi, nasıl gidiyor? Koşturuyoruz öyle. Evdekiler nasıl?